Kardeşlerim, herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Bugün konu başlığımız bu dönemde birçok kişinin eğitim beklediğini hepimiz biliyoruz. Başlıkta gördüğünüz gibi birçok kişinin de şu gün şu zamanda bizlerden bir beklenti içerisinde olduğunu da iyi biliyoruz. Sıkı takip ettiğimiz iki bin yirmi bire üç dönemin eğitim beklediğini ve hali hazırda iki bin yirmi ikiye bir olan eğitim süreçlerini takip eden birçok kişinin de eğitim beklediğini iyi biliyoruz. Bugün konu başlığımız birçok kişinin gerçekten uzun zamandır eğitim beklediğini iyi biliyoruz. En önemlisi iki bin yirmi bire üç olan son grubun, son dönemin son adayları da eğitim bekliyor. Bizler de bunu biliyoruz zaten. Elimizden gelen bilgileri sizlerle birlikte paylaşıyoruz. Gündemimizde arkadaşlar, bugün personel temde çalışan bir sorumluyla iletişime geçtik. Üç kuvvetin üç, üç kuvvetin sorumlusu olan eğitim ilanlarını takip eden ve personel temde görevli olan bir kişiyle iletişime geçtik. Artık kendisi de bize artık isyanlarını dile getirdi. Hani size söyleyecek olan isyanını bize yansıttı. Biz verelim şu bilgiyi de sizler de verin bilgileri. Artık bizler de çığırından çıktık şeyine geldiler, noktasına geldiler arkadaşlar. Şimdi sizlere kardeşlerim detaylı bir şekilde yazdık, not aldık. Bunları sizlerle birlikte paylaşacağız. Umarım sizleri tatmin edecek bir bilgidir. Çünkü biz bu bilgileri almak için inanın çok zor durumda kaldık arkadaşlar. Hani birçok kişinin hala sizi arayacağını da ve rahatsız edecek bir durumla karşılaşacağınızı da belirttik dedik sorumlu kişilere. Sizler bize gerekli olan bilgileri verin ki bize YouTube kanalımızdaki takipçilerimiz de WhatsApp grubundaki takipçilerimizle paylaşalım. Sizler de rahat edin, bizler de rahat edelim gibisine konuştuk. Bize gerekli olan bilgileri verdiler arkadaşlar. Tam net bir bilgi vermediler ama gelecek olan e, bir bilgi verdiler arkadaşlar. Sizler de lütfen kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz bizi gerçekten yürekten mutlu etmiş olursunuz kardeşlerim. En azından bizi bu şekilde teselli etmiş olursunuz. Arkadaşlar, Kara Kuvvetleri eğitim kontenjanı, Hava Kuvvetleri eğitim kontenjanları, Deniz Kuvvetleri eğitim kontenjanları şu anda dolu. Dolu olduğundan ve eğitim e, dolu olduğundan eğitim ilanı gelmiyor arkadaşlar. Şu şekilde anlattılar. Kara Kuvvetleri eğitim kontenjanları, Hava Kuvvetleri eğitim kontenjanları, Deniz Kuvvetleri eğitim kontenjanları dolu olduğundan ve bizlere resmi bir yazı gelmediğinden, yani emir gelmediğinden eğitim ilanını veremiyoruz. Eğitimlerin, eğitimlerin boşalmasından sonra üç kuvvetten herhangi bir kuvvet iki bin yirmi bire üç açıkta kalan adayları kontenjana göre açıkta kalan iki bin yirmi bire son dönemin, son grubun son adayları dahil edilecek. iki bin yirmi ikiye bir olan adaylar Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nda birlik eğitimi bekledikleri için birçok kişinin birçok soruları olmuş. Kardeşim biz iki bin yirmi ikiye biriz. Kara Kuvvetleri mülakatına girdik. Acaba bizim eğitim birliğimiz Hava Kuvvetleri veya Deniz Kuvvetleri olur mu diye sorular gelmişler. Tabii kendi, kendi çapında kendi soruları olduğu için haklılar bu kardeşlerimiz. Arkadaşlar sizin eğitim birlikleriniz iki bin yirmi ikiye bir olan eğitim bekleyen kardeşlerimizin eğitim birliklerinin kuvvetleri yüzde yüz şeklinde Kara Kuvvetleri Komutanlığı'dır. Bunu da bir kez bilmeniz gerekiyor. Şimdi kağıtta yazılan ve sizlere iletmem gereken makale halinde yazdığımız kelimeler bunlar arkadaşlar. Gelelim benim size ne anlatmam lazım ve sizin nasıl ne koşulda anlamanız gerektiğini ben sizlere şimdi anlatacağım. Şimdi arkadaşlar herkesin eğitim beklediğini biz iyi biliyoruz. Şimdi mahalle diliyle konuşacağım. Şimdi herkesin eğitim beklediğini iyi biliyoruz. iki bin yirmi bire üç olan adaylar haliyle fazla. Bunu zaten biz biliyoruz. Bilmiyor muyuz kardeşlerim? Güzel kardeşlerim benim. Bilmiyor muyuz? Biliyoruz. Tamam. Kara Kuvvetleri Eğitim Birliği'ni açtı. Eğitim kontenjanını kapattı. Ardından Hava Kuvvetleri Eğitim kontenjanını açtı. Ardından kapattı ve sonra da Deniz Kuvvetleri de Eğitim Birliği'ni kontenjanını açtı, kapattı. İki döneme iki gruba ayırdı. Şimdi birçok kişi de ya acaba ben eğitime gider miyim? Acaba ailem baskı yapmaya devam eder mi bana? Şurada üç ay oldu, dört ay oldu, beş ay oldu, altı ay oldu. Biz ne yapacağız? Eğitimlerimiz iptal mi oldu? Yandı mı? Allah Allah, ne yapacağız? Yeter ya. Bu ne? Eğitim mi bekleyeceğiz biz her gün ya? Bu şekilde düşündüğünüzü biz biliyoruz kardeşlerim. Biz bu işi bir günlük, iki günlük, üç günlük yapmıyoruz ki. Yıllardır yapıyoruz bu, bu işleri yani. Şimdi arkadaşlar eğitim birliğiniz büyük ihtimalle Ramazan'dan sonra gelecektir. Hani Ramazan'dan sonra gelecek dediğimiz kısım da acaba Ramazan'dan sonra ne zaman gelecek? Bir ay sonra mı? İki ay sonra mı? Bunu da diyeceksiniz. Kardeşlerim çok uzun sürmeyecek. Ramazan'dan sonra Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın yapmış olduğu eğitim birliğindeki eğitim gören adayların eğitimleri bitecek. Hava Kuvvetleri'nin de Deniz Kuvvetleri'nin de bir dönem eğitim birlikleri bitecek. İkinci dönemin Mayıs eğitimine gidecek birlikler de eğitime gidecek. Bunu da biliyoruz zaten. Haliyle zaten paylaştık arkadaşlar. Yani sizler hiç merak etmeyin arkadaşlar. Açıkta kalan kardeşlerimiz Eğitime gidecek. Sorumlu olan kişilerle de iletişime geçtik. O adamlar da olumsuz bir şey söylemiyor. Yani içiniz rahat olsun. Bana güvenin kardeşlerim. Biz ne Yiğidolar, ne kardeşler, ne Mehmetler, ne Ahmetler gönderdik. Sizler de gidersiniz kardeşlerim, hiç merak etmeyin. Dudağımız kuru, oruç oruç sizler için gerçekten mücadele ettik arkadaşlar. Yani açıkçası sizler için mücadele ettik gerçekten arkadaşlar. Sizler de videomuzu beğenerek ve kanalımıza da abone olursanız bizi gerçekten mutlu edersiniz kardeşlerim. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.